Bu şehrin en iyi mafyası biziz, anladınız mı? En iyisi, en güçlüsü biziz. Bizden daha güçlü kimse yok.
Aynen öyle, bu şehrin en büyük mafyası biziz lan. Bizden başka büyük yok, anlaşıldı mı? Herkes ayağını denk alacak.
Aynen öyle. Allah Allah, yok Polat Alemdar'mış, yok oymuş, yok buymuş. Allah Allah. Kimmiş onlar kardeşim, gelsinler bakayım. Evet efendim, şehrin yeni mafyaları, en büyük mafyaları olduğunu iddia ediyorlar. Evet, Polat Alemdar'a meydan okudular. Evet efendim, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Polat Alemdar sizce bir şey yapabilecek midir? Allah Allah, ne Polat Alemdar kardeşim, Polat Alemdar kim? Kimse bize hiçbir şey yapamaz, anladınız mı bize? Bu şehri biz yönetiyoruz, biz, ona göre.
Aynen öyle, yüreği yeten varsa çıksın gelsin karşımıza, buyursun kardeşim. Biz bu şehrin en büyük mafyasıyız.
Aman Allah'ım, bunu Polat Alemdar duymasın, çok kötü olur. Evet, Polat Alemdar'ı meydan okuyorlar, meydan, evet. Tüm zamanların en büyük mafyasına meydan okudular. Ondan daha büyük olduklarını iddia ettiler. Evet, bakalım Polat Alemdar gelip buraya karşılaşacak mı? Zengin bir fakir adlı büyük mafya şirketine ne yapacak? Hiçbir şey yapamaz. Gelsin, yapabiliyorsa yapsın bakalım. Hey Necmettin, getir bizim arabamızı, gideceğiz biz, hadi.
Hadi ya Necmettin getir, Allah Allah, daha mekan basacağız hadi.
Evet efendim, mekan basacaklarını iddia ettiler efendim. Gizli değilse kimin mekanını basacaksınız, kimin?
Kimin olacak o hadsiz denen Polat Alemdar'a, Polat Alemdar'a gideceğiz, onun kafasını patlatacağız. Nerede o, nerede? Mekanına basacağız, bekle bizi Polat Alemdar, geliyoruz.
Aynen öyle Polat Alemdar, bekle bizi, geliyoruz, mekanında basacağız seni. Sen mi büyüksen biz mi büyüğüz görelim bakalım, hadi. Babalar sahneye indi, artık hiç kimse bu hastanede barınamayacak. Aman yarabbi, Polat Alemdar'ın mekanını basacaklarını söylediler, işte bu. Evet, yeni mafya savaşları başlıyor, Türkiye'de yeni düzen kurulacak, evet. Artık Türkiye eski Türkiye değil, haydi bakalım. Önümüzdeki günlerde çok değişik şeyler olacak arkadaşlar. Beklemede kalın sayın seyirciler. Hadi bugünlük bizden bu kadar. Çünkü birazdan savaş alanı olacak burası. Polat Alemdar basıp hepsini öldürecek. Ne diyorsun lan sen? Sen kimi öldürüyorsan Polat Alemdar bizi mi öldürecekmiş? Kafanı sıkarım lan senin. Hadi oradan kaybol.
Ulan bana bak, sen de Polat Alemdar'ı tutuyorsun yoksa ha? Onun tarafında mı sen? Ulan var ya, öldürürüm lan seni, öldürürüm.
Aman yarabbi, zengin bey ne olur indirin silahı, ne olur, ben yani niye onun tarafında olayım, o ezik bir yani Polat Alemdar. Kendini mafya sanıyor, aman efendim sizden büyük mafya var mı burada? Aferin lan, aferin. Zengin bırak bunu, bırak. Biz sivil insanlara saldırmıyoruz. Hadi işimiz var gücümüz var, bekle bizi Polat, geliyoruz. Sür Necmi sür, gidelim Polat Alemdar, bekle bizi, geliyoruz. Düdüt düt düt. Polat Alemdar bunları harcayacak vallahi, çok fena dövecek bunları, öldürecek kesin. Bindikleri arabaya bakın, Tofaş'a bindiler ya, Tofaş'a, Allah'ım yarabbim vallahi çok kötü olacak, çok kötü.
Kim benim hakkımda nasıl böyle şeyler söyler Memati?
Kim bu zengin ve fakir? Kim bu? Bunları istiyorum. Bunları buraya getirin. Ben de bilmiyorum ki usta. Bunları alacağız. Kafalarını koparacağım. Merak etme usta, merak etme. Abdülhey çabuk arabamı hazırlayın. Çabuk. Gidiyoruz. Bunları alacağız. Tamam abi, hazırlıyorum hemen. Pürmüz arabayı hazırlayın, arabayı. Usta bunlar kim böyle? Niye bize laf atıyorlar? Kim bunlar usta? Bilmiyorum Memati, bilmiyorum. Ama onları analarının karnından doğduklarına pişman edeceğim. Şimdi onlara günlerini göstereceğim. Siz kimsiniz lan? Benim gibi bir adama artistlik yapıyorsunuz. Ben Polat Alemdar, Polat Alemdar. Mehmet Karahanlı'yı, Testere Necmi'yi, herkesi dize getiren ben. Sizi mi dize getiremeyeceğim? Usta göstereceğiz onlara günlerini usta. Onlar kimle başa çıktığını bilmiyor. Aynen öyle usta. Hadi binelim, hemen gidelim. Siz göreceksiniz ulan, göreceksiniz. Sür Abdülhey sür, gidelim. Hadi hadi sür şunu Abdülhey. Allah Allah, sür şunu. Onlara göstereceğiz günlerini.
Ya zengin, şimdi biz Polat Alemdar'a laf attık da hayatımızın hatasını yaptık ya, bir de röportaj verdik. Adama demediğimiz kalmadı. Bu adam bizi bir bulursa var ya, yemin ederim başka kimse bulamaz bizi. Öbür dünyaya Allah rahmet eylesin gideriz yani.
Vallahi fakir ya, vallahi ben korkmaya başladım kardeşim. Madem öyleydi sen niye böyle abidik gubidik konuşturdun, beni de gaza getirdin, ben senin yüzünden öyle şeyler söyledim.
Allah'ım yarabbim şimdi bittik, vallahi billahi bittik ya. Polat Alemdar kesin var ya, kesin bizi öldürecek ya. Of, biz ne yaptık ya, Allah'ım yarabbim.
Kardeşim hakkını helal et, hakkını helal et ya Allah.
Helal olsun kardeşim, sen de helal et. <laughs>
Abi Polat abi buradalar buradalar. Hadi yürü yürü araba.
Arkadaşlar bu videoyu sevdiyseniz kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videoya devam edelim.
Bas gaza Abdülhey, bas gaza, bas gaza, yakala onları.
Olamaz zengin, bittik. Şu karşıdan gelene bak. Polat Alemdar ve içindeki Polat Alemdar ve adamları. Allah'ım şimdi bittik ya. Aa!
Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim, ne yapacağız ya, ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Öldük artık. Kaderimize razı geleceğiz. Aha da geldiler. İnşallah durmazlar. Aa durdu. İçindekine bak. Polat Alemdar, Memati, Abdülhey ölüm üçlüsü.
Demek buradasınız ha, buradasınız. Ulan var ya bittiniz siz. Demek buradasınız. Ulan siz zengin ve fakir misiniz?
Ne olacaksa olsun artık ya. Evet lan biziz. Hayırdır sen kimsin? Allah Allah.
Fakir ne yapıyorsun ya, sussana. Abi biz değiliz ya, vallahi biz değiliz. Ulan bana bakın hergeleler. Siz misiniz değil misiniz? Abi kesin bunlar kesin, indireyim mi bunları? Bir dakika Memati kardeşim, siz zengin ve fakir misiniz değil misiniz?
Evet lan oyuz, ne olacak lan, ne olacak?
Ulan siz kimsiniz de benim hakkımda neler söylüyorsunuz? Ha kimsiniz siz? Siz şimdi ölüm fermanınızı imzaladınız. Binin lan arabaya, binin. Bir daha sizi kimsenin bulamayacağı bir yere götüreceğim.
Eyvah öldürecekler bizi abi, öldürmeyin ne olur ya, ne olur, şaka yaptım ben ya, şaka.
Ulan biz şaka yapılacak adamlara mı benziyoruz ha? Onlara mı benziyoruz? Ulan var ya, binin arabaya binin, kafanızı keseceğiz sizin.
Olamaz zengin, ya bu adamlarla çatışacağız ya da yapacak bir şey yok, öldürecekler bizi.
Ulan fakir benim de erkekliğim tuttu. Ulan öleceksek çatışarak ölelim erkek gibi. Gel lan gel, sıkalım bunlara birkaç tane. Siz kendi aranızda ne konuşuyorsunuz bakayım öyle he? Ne konuşuyorsunuz? Dua, son dualarınızı edin bakayım. Son dualarınızı edin. Bir daha dua edemeyeceksiniz.
Allah Allah, sen mi karar veriyorsun buraya? Gel lan buraya, vuracağım seni.
Kaç fakir kaç, kendine bir siper yeli bul.
Kaç zengin kaç, siper al siper al.
Aha olamaz, koşmam lazım, ayaklarım tutmuyor. Ulan siz bilmiyor musunuz? Polat Alemdar mermi geçirmez, füze geçirmez, hiçbir şey geçirmez. Hepinizi öldüreceğim.
Allah Allah, nasıl ya? Alın bakalım size, alın bakalım, alın alın bakayım size, alın. Zengin harbiden de bu adamlara hiçbir şey olmuyor. Şimdi ayvayı yedik. Aa.
Nasıl geçirmiyor ya? Alın bakayım size, alın. Harbiden de hiçbir şey olmuyor. Şuna bakın ya, şuna bakın Allah. Fakir şimdi ayvayı yedik kardeşim.
Evet ya, ne yapacağız? Harbiden var ya, son şansımızı kullandık. Bu adamlar kesin öldürecek bizi.
Şimdi bittiniz. Hem Polat Alemdar'a karşı geldiniz, hem laf attınız, hem de ateş attınız. Bittiniz siz, bittiniz. Ne? Ustaya ha? Ustaya, usta! Bunların kafasını keseceğim, kafasını. <laughs> Siz çok salaksınız, çok. Kiminle uğraştığınızı bilmiyorsunuz bile. Memati, Abdülhey, onları bir güzel dövün önce bakayım. Tamam usta, tamam. Abi dur ne olur ya, ne olur, her yerim çok acıyor, ne olur abi bırakın bizi ya, bırakın.
Hayır ya, olamaz, tekerlekli sandalyeye binmek zorundayım ya, bacaklarımı kırdılar. Abi niye yaptınız ya, özür diledik ya.
Dua et o bacaklarını koparmadım senin. Abi bırakın bizi gidelim, biz hatamızı anladık, ne olur ya, ne olur bir daha kimseye laf atmayacağız, söz veriyoruz, söz.
Evet abi ya, Allah'tan yüzüme falan vurmadınız, sağ olasın ya, sadece bacaklarımı kırdınız.
Biraz daha konuşursan ağzını burnunu kıracağım bir daha konuşama diye. Usta ne yapalım bunları usta, bırakalım mı yoksa sıkalım mı kafalarına? Bence sıkalım usta. Dur Memati dur, bunlar hatasını anlamış gibi. Bir daha yaparlarsa hiç affetmeden kafalarını sıkacağız.
Abi ne olur ya, yapmayın bak, çoluğum çocuğum var benim, ne olur.
Abi ne olur öldürmeyin babamı ya, ne olur bir daha yapmayacak, söz veriyorum, ben söz veriyorum. Ne olur beni babasız bırakma.
Abi hadi beni dövdünüz, çocuğumu niye dövüyorsunuz ya? Beni dövseydiniz ya sadece, Allah Allah.
Of baba ya, senin yüzünden bir de ben dayak yedim ya. Allah Allah, şu halime bak baba. Allah, her yerim ağrıyor, gözlerim şişti.
Konuşmayın daha fazla, konuşmayın. Sizi bir daha buralarda görmeyeceğim, tamam mı? Ne ben sizi dövdüm ne siz beni gördünüz. Hadi bakalım kaybolun buradan, kaybolun.
Tamamdır abi, Allah razı olsun, hadi oğlum gidelim, çabuk koş. Allah'ım yarabbim koş.